Selam.
Farklı burada olduğu gibi.
Sen şeye odaklanıyorsun. Havaya odaklan.
Dalgalara şu bak, özellikle ön kısma baktığımda teknenin ne zaman inip çıkacağını fark ettiğin için rahatsız etmemeye başlıyorsun.
Rüzgara odaklanırsan geçiyor.
Arkadaşlar yola çıktık. Bayağı da ilerledik. Ama ben hayatımda ilk defa böyle bir tekneye biniyorum. Ben daha önce tekneye binmiştim ama böyle gezi amacıyla binmemiştim. Genelde vapur tarzı şeylere binmiştim. İnanılmaz sallanıyor. Böyle bir şey yok. İçim dışıma çıktı. Götüm ağzıma geldi yani, öyle söyleyeyim. Üst kata çıktım. Çantamı alabilmek için takla ata ata çıktım üst kata. Şimdi yavaştan gidiyoruz. Üç tane koya gideceğiz. Orada denize gireceğiz. Neresi sakinse kaptan bizi oraya götür dedik ama e, kaptan dedi ki bugün cumartesi ve sakin bir yer bulamayız dedi. Şimdi bu şekilde bir yolculuk yapıyoruz. Size biraz fiyatlardan bahsedeyim. Sesim duyuluyorsa inanılmaz bir rüzgar var çünkü. E, dört aile yaklaşık yirmi bin liraya yakın bir para verdik. E, bunun dışında yeme içme bize ait. Yiyeceklerimizi aldık. Et, tavuk, köfte. Bunları burada mangalda pişirip, pişirip bize sunacaklar. Şu an bu şekilde yolculuk yapıyoruz. Alt tarafta bir on on iki kişiyiz. Ben şu an yukarıya çıktım. Çok eser diye yukarı çıkmayın dedi kaptan. Ben de video çekmek için çıktım. Bir gidelim, oradan da birkaç şey çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar burası Barbaros Koyu. Şöyle göstereyim. Şimdi GoPro'mu alacağım. Onu da suyun içerisinde kullanacağım. Bu D J I'yi vlog falan çekerken kullandığım için belki su kaçma ihtimaline karşı riske girmek istemiyorum. Şimdi GoPro'yu alacağım. GoPro'yla suya gireceğiz. Şöyle göstereyim. Acayip acayip müzikler, acayip acayip insanlar, acayip acayip gemiler var. Burası Barbaros Koyu. Gidiyorum.
Buradan atlayabilecek misin gerçekten?
Atlayacağım umuyorum. <laughs> Çok yüksek. Atlayacağım ama inşallah ölmem. <laughs> Haydi bakalım. Geliyorum. İki, üç. Bu da kocam Gacan. <laughs> Neden simitle yüzüyorsun Gacan?